Efendim merhabalar. Kısa bir aranın ardından yeniden gündemle ilgili yepyeni videolarımla karşınızdayım. Bu kanaldan devam edeceğiz. Eh, konumuz Müge Anlı. Yine mi diyeceksiniz? Vallahi memlekette eğer sizin de gözünüz benim gibi kötülüklerden yorulduysa, güzellik, iyilik, vefa, hayır, takipçilik, gazetecilik filan gibi şeyler arıyorsanız e siz de dönüp dolaşıp Müge Anlı'dan söz edeceksiniz demektir. Geçen hafta köşemde de yazdım. Müthiş bir rekor kırdı yine. Yani yirmi dört saat içinde dört ayrı kentte evlerinden kaçan altı çocuğu buldu. yirmi dört saatte altı ayrı çocuğu endişe, kaygı içinde bekleyen ailelerine kavuşturdu. Kilometrelerce ötelere kaçmıştı çocuklar. Yani bunu başarabilen bir televizyon programı olmadığını biliyorum da hani e, şimdi vefasızlık etmek de istemem emniyet teşkilatına, çünkü bu bulunmalar onların sayesinde oluyor. Ama hani yirmi dört saatte böyle bir rakama ulaşabilen bir karakol, emniyet müdürlüğü vesaire var mıdır acaba diye de merak ettim açıkçası. yirmi dört saatte altı çocuk. Dile kolay. Ekip iki gün boyunca uyumadan çalıştı. Evet, kırk sekiz saat biliyorum. Yakından takip ediyorum çünkü. kırk sekiz saat uyumadılar. O muhabirler gözlerini açamıyorlardı çocuklar. Buldular. Kavuşturdular. Helal olsun. Sonra efendim hani biliyorsunuz bir buçuk yıldır devam eden Müge Anlı'nın bir kampanyası var. Aşevi e, kuruyor. Tamamen izleyicilerden gelen onar liralık yirmi sekiz altmış sekize o numaraya attıkları mesajlarla adam başı onar lira toplayarak bakın otuz sekiz, evet otuz sekiz aşevi kurdu. Son hafta içinde toplanan paralarla bu kırk üçe çıkacak. kırk üç araçlık filo ne demek biliyor musunuz? Büyük tırlardan bahsediyorum. Bir de küçük atom karıncaları var. Şu anda yirmi yedi ayrı ilde Müge Anlı ve dostlarının aşevleri Sıkı durun. sekiz yüz bin kişiye iftar ve sahur yemeği veriyor. Hani neredeyse yuvarlayalım bir milyon, yani seksen üç milyonluk ülkede bir milyon kişinin sahurda ve iftarda karnının doyurulması muazzam bir organizasyon. Yani bunu hani UNESCO, UNICOM e, filan gibi, Birleşmiş Milletler gibi dev organizatörler belki başarabilir. Ama Müge Anlı ve dostları da başardı. Tıpkı o hani tsunami mağduru Arakan'da Müslümanların yokluk, açlık, ilaçsızlık içinde debelendiği günlerde ta oraya kadar elini uzatabilen Müge Anlı ve dostları gibi orada, yahu hani bunları telaffuz etmesi kolay da düşünün. otuz beş bin kişilik kasaba kurdular. otuz beş bin kişiye ev yaptılar, barakalar yaptılar. Sadece ve sadece o beş on liralık efendim yardımlarla yirmi sekiz altmış sekize gönderilen. Dünyada başka bir örneği olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum. Yani Müge Anlı saymakla bitmiyor. Şimdi bir milyon kişiye okuma yazma öğretti ya bir seferberlikte. İki yıl içinde. E zaten Türkiye'de okuma yazma oranı yüzde doksan nokta sekizde filandı. Hani nüfusa oranla. Hani neredeyse Türkiye'de herkesi okur yazar yaptı ya. Tırlarla gönderdiği o uzak köylerdeki çocuklara çizmeler, botlar, kıyafetler, kırtasiye e, gereçleri, onları saymıyorum. Neredeyse her mahallede açtığı etüt evlerini, çalışma evlerini saymıyorum. Her gün engellilere gönderdiği elektrikli e, sandalye arabaları, akülü arabaları saymıyorum. Aklıma gel- geliyor, gelmeyen de daha bir sürü şey. Pati buldular. Yahu hakikaten can alıyorlar, evlat oluyorlar. Evimizdeki evcil hayvanlar. Kaçıp gidiveriyorlar. Ne yapıyoruz? Hop! Haydi bakalım Müge Anlı'nın pati buldularını arıyoruz. Yahu yani son e, iki sezonda iki yüz seksen hayvanı <laughs> düşünebiliyor musun? iki yüz seksen hayvanı da efendim ailelerine kavuşturdular ya. Organizasyona bakar mısınız?
Sırf programında hukuk olarak prosedürün gerisinde kalmayayım, fikrim olsun diye bu kızcağız gitti, hukuk fakültesini bitirdi ya. Azme bakar mısınız? İşine duyduğu ciddiyete, sorumluluğa bakar mısınız? Hangimiz yaparız? Hangimiz yaparız? Söyleyin. Pandemide herkesin evine çekildiği, bütün programların ortadan kalktığı günlerde neredeyse hayatını riske ederek program yaptı. Folklor oynuyor. <laughs> Kanun çalıyor. Nereden vakit buluyorsa. Ya geçenlerde sosyal medyaya da girdi. Müge Anlı Official isminde Instagram hesabı açtı. Geç oldu ama temiz oldu. Vallahi bir günde bir buçuk milyon takipçisi oldu. Şimdi hangi rakamlarda dolaşıyor bilmiyorum şu saatlerde. Orada bir video yayınladı. Sürpriz. Hepimiz için sürpriz oldu. Bir Türk sanat müziği parçası okudu. Vurgun. Muazzez Abacı'nın. Ya hani hasbelkader ben biliyorsunuz bazı müzik yarışmalarında, bazı demeyeyim de pek çok müzik yarışmasında efendim jüri üyeliği yaptım. Hani bu konuda az çok bilgim vardır. Kulağım iyidir. Dinledim. Vallahi mest oldum. Yani sadece kanun çalma dersiyle efendim yetinmemiş. Hani bayağı eğitimini de almış. Kendisini geliştirmiş. Vurgunu bir okudu. Peh, İnanamadı kimse. Usul var, makam var, nota bilgisi var. E arada hani kerizleme dediğimiz sektör tabiriyle efendim o e, gırtlak oyunlarını da yaptı, nameleri de yaptı yerli yerince. Ya bir insan her şeyi bu kadar mükemmel yapabilir mi? Ya durup durup bunu düşünüyorum ya. Hani durup durup insan bunu düşünüyor. Ve bakın burası çok önemli. Ve Müge Anlı adına korkuyorum. Endişe ediyorum. Neden mi? Bizim ülkemizde bu başarılar kolay hazmedilmez. Birileri bu başarılı insanları ayaklarından tutup aşağıya çekmek için fırsat kollar.
Zamanında Müge'yi de yaptılar. Hatta çok yakınındakiler yaptı biliyorum. Çekemediler. Tehlike gördüler. Bir insan her şeyi bu kadar başarıyla ve kısa sürede gerçekleştirebilir mi? Bazılarına dokundu. Her taraftan onu alaşağı etmeye çalıştılar. Komplolar uydurdular. Konuşmalarından cımbızlama yaptılar. Sırf onu aşağıya çekebilmek için. Şimdiye kadar başaramadılar ama onun kulaç attığı kulvar biraz dalgalı. Biliyorsunuz canilerle, efendim soysuzlarla, vahşilerle, katillerle, hırsızlarla, tecavüzcülerle her gün mücadele ediyor. Çok sayıda da tehdit alıyor. Allah korusun. Allah korusun. Böyle hani hasım süsü verilip de bu kadına bir şeyler yaparlar mı? Hani e, Türkiye'de bu işin gönüllüleri çok maalesef. Yine söylüyorum, Allah korusun. Başına böyle bir iş açabilirler mi? Böyle bir bela açabilirler mi? Zira bu kadar başarı başka türlü hazmedilmiyor pusula bekleyenler tarafından. Dua ediyorum vallahi sizin gibi ben de. Allah bu kadını korusun, kollasın, ekrandan eksik etmesin diye. Efendim biraz da son günlerin çok önemli bir magazin gündeminden bahsetmek istiyorum. Şeyma Subaşı Mısırlı sevgili yaptı biliyorsunuz. Adam Karun gibi zengin belli. <laughs> Aşağısı da kurtarmıyor zaten. E, sağ olsun Şeyma kızımızı. E, valla Mısırlı iş adamı e, Acun Ilıcalı'dan olan e, kızı Melisa ile Şeyma'ya özel jet efendim aramış. Türkiye'ye onları uçurmak için. Bulamamış. O da gitmiş bir uçağın, tarifeli uçağın, normal bir uçağın, yolcu uçağının tüm biletlerini almış, uçağı seferi kapatmış. Şeyma, gündem yaratma ustası, gündemde kalma virtüözü. Bu fırsatı kaçırır mı? Hemen tabii yükledi. Sosyal medya, Allah! Kıyametler koptu, böyle görgüsüz. Adamı yerden yere vurdu. Yahu adamı niye yerden yere vuruyorsunuz? Mısırlı sevgiliyi. Yani benim o kadar sayamayacağım param olsa ben de sevdiğim kadını ve onun çocuğunu bu pandemi sürecinde normal tarifeli uçağa bindirmem. Ben de bir özel jet ayarlarım. Bulamazsam bir seferi kapatırım. Evet, çok doğal. Param olsa ben de yaparım ya. Niye yapmayayım? Niye onları bu riske sokayım? Param varken onca.
Bence işin eleştirilecek tarafı burası değil. Asıl Şeyma Subaşı'nın bunu fütursuzca sırf gündem yaratmak, hava atmak için paylaşması. E ne oldu paylaşınca? Herkes o Mısırlı adama bire görgüsüz cahil Arap diye saydırmaya başladı. Allah, ben o adamın yerinde olsam Şeyma'dan hemen o gün boşanırdım. Hoş evli de değiller ya, hani Allah nezdinde ayrılırdı. Çünkü beni madara etti. Niye paylaşıyorsun ya? Benim sana yaptığım o jesti. O aramızdaki bir özel olay. Sen Acun'a mesaj vereceğim diye, hani bir zamanlar özel jetinden inmediğin Acun'a mesaj vereceğim, oh olsun aman da aman diyeceğim diye. Adamı madara etti ya. Oldu mu? Olmadı. Efendim bugünlük lafı fazla uzattık. E, biraz da hasret vardı. Ne zamandır bir arada yoktuk. E, mazur görün, affınıza sığınıyorum. Değerli vaktinizi aldım. Efendim videolarımız devam edecek. Bu kanalda Yuksel Aytuğ adıyla efendim e, sizlere yayın yaptığımız bu kanalda bizi izlemeye devam edin lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Emin. <laughs> Peki efendim, hoşça kalın.